Su damlası. Bir zamanlar yaşlı bir adam varmış. Herkes Cribble Crabble dermiş ona. Çünkü adı öyleymiş. Bu yaşlı adam her şeyin en iyisini elde etmek ister, başka türlü beceremezse büyüye başvururmuş. Bir gün oturmuş. Çamurlu bir gölcükten aldığı bir su damlasını büyüteçle inceliyormuş. Aman ne büyük bir kargaşa varmış o su damlasının içinde. Binlerce küçük yaratık hoplayıp zıplıyorlar. İtişip kakışarak birbirlerini yiyorlarmış. Aman ne iğrenç demiş Cribble Crabble. Dingin bir yaşam sürmeleri öğretilemez mi bunlara? O zaman her biri başkalarına bırakır, kendi işine bakardı. Düşünmüş, düşünmüş ama bir çözüm bulamayınca büyüye başvurmuş. Onlara renk verirsem daha belirgin görünürler deyip su damlasının içine kırmızı şaraba benzeyen bir sıvıdan bir damla dökmüş. O sıvı beş paraya satın alınan saf cadı kanıymış. O zaman acayip küçük yaratıklar pembe bir renge bürünmüşler. Su damlası şimdi çırılçıplak vahşilerin kaynaştığı bir kente benzemiş. Bu da ne diye sormuş başka bir yaşlı büyücü. Bu büyücünün en büyük özelliği bir adının olmamasıymış. Bak ne olduğunu tahmin edebilirsen onu sana armağan ederim demiş Cribble Crabble. Ama bir şeyin ne olduğunu bilmedikçe tahmin etmek kolay değildir. Adsız büyücü büyüteçle su damlasına bakmış. Gördüğü gerçekten de herkesin ortalıkta çırılçıplak koşuştuğu büyük bir kente benziyormuş. Tüyler ürpertici bir manzaraymış bu. Ama daha da korkuncu herkesin nasıl birbirini itip kalktığını, birbirlerine çarpıp düştüğünü, birbirlerini ısırıp yaraladığını görmekmiş. Üsttekiler aşağı çekiliyor, aşağıdakiler üste çıkmaya çabalıyorlarmış. Acayip yaratıklardan biri çevresindekilere, "Bakın, bakın şunun bacağı benimkinden daha uzun, peh, alın aşağıya" demiş. Bir başkası, "Şunun kulağının arkasında küçük bir beze var, belli ki acıyor ama daha çok acısın" diye bağırmış. O zaman o zavallıyı tekmeleye başlamışlar. Sağından solundan çekiştirmişler. Sonunda da bir güzel yemişler. Bütün bunlar hep o küçük beze yüzünden olmuş. Mini mini uslu bir kız çocuğu bir köşede oturmuş. Yalnızca dinginlik biliyormuş. Vay sen misin dinginlik isteyen? Onu da tutup çekmişler. Hırpalamaya başlamışlar. Sonunda yiyip yutmuşlar. Olağanüstü eğlenceli demiş adsız büyücü. Cribble Crabble, evet çok eğlenceli demiş. Ama bu nedir dersin?
Adsız büyücü kolay görülüyor ki Kopenhag'da onun gibi büyük bir kent burası diye yanıtlamış. Hepsi birbirine benzer büyük kentlerin. Evet, evet, hiç şüphe yok, büyük bir kent. Yok canım, bir damla çamur göl suyu demiş Cribble Crabble.